Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir video paylaşacağız. Herkes tarafından sevilerek, beğenilerek izlenen, seyirciyi ekran başına kitlemeyi başaran sevilen dizimiz A T V ekranlarında yayımlanan Ben Bu Cihana Sığmazım dizisinden muhteşem fotoğrafları paylaşacağız. Büyük bir izleyici ve seyirci kitlesine sahip olan yayımlandığı ilk bölümüyle trendlerde bir numara olan sevilen dizimiz Ben Bu Cihana Sığmazım dizisinden kamera arkası görüntüler dördüncü bölümün fotoğrafları yayımlandı. Bizler de bu fotoğrafları sizlere paylaşıyoruz. Köklü ve güçlü bir aileden gelen Cezayir Türk, devleti için çalışan ve bir sabotaja kurban giden abisinin intikamını alır. Devletin ve ailesinin güvenliği için öldü gösterilen yeni bir hayata başlayan Cezayir Türk, yurt dışında hayatını devam etmeye başlar. Cezayir Türk yurt dışında devam eden operasyonlarda bile yaralanma sonucu sınır tanımayan doktorlardan olan Firuze ile tanışır. Ve Firuze ile aşk yaşamaya başlayıp Firuze ile evlenir ve çocukları olur. Lakin Cezayir Türk kızı Suna'nın kaçırılmasıyla Türkiye'ye geri döner. Ortalık karışmaya başlar. Sevilen dizimizin muhteşem bir konusu var. Yapımcılığını Oktay Kaynarca'nın üstlendiği muhteşem diziden muhteşem görüntüler sizler için.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.